Yapay zekanın yaptığı çok önemli yanlışlardan biri belki de kendi hesapları arasında bile para transfer etse bunu gelir olarak kabul edebiliyor. Çünkü onu algılayamıyor. İnsan gözüyle bakmıyor. Ki insan gözü bile yanılır demiştik. Dolayısıyla burada tekrar bir insan gözüyle denetlenmediği için yapay zekanın tespitleri olduğu gibi gidiyor izahadavet sistemi. İşte burada çok önemli bir konu. Oradaki tespitlerin altyapısını alıp durumu değerlendirip iyi bir izah yapmak gerekiyor. Mali açısından baktığımızda ise bu sistemin daha da rayına oturması gerekiyor. Altyapının sağlam olması gerekiyor. Şüphesiz aksi takdirde çok sayıda hukuka aykırı işlem olur. Bu hukuka aykırı işlemler yargıda iptal edilir ya da fazladan haksız yere çok sayıda vergi alınmış olur, ceza kesilmiş olur. Bunun da adaletli olmayacağı çok açık. Evet, yapay zeka çok hızlandırılıyor ama hızda hata da çok daha mümkün olabilir.